Bak ben aptal değilim, tamam mı? Ne kadar battığımın gayet farkındayım. Ama bir esaretten kaçarken bir diğerine düşmeyeceğim. Başkalarının kararlarıyla kurtulmayacağım. Batacaksam kendi kararımla batacağım.
Neden buradasın?
Yardım etmek için.
Beni tanımıyorsun, etmiyorsun. Neden güveniyorsun? Neden geldin?
Ne demiştin hatırla.
Buradan beraber çıkacağız.
Şüphen olmasın. Buradan beraber çıkacağız.
Şimal. Uyuyor musun?
Alo. Pardon, kimsiniz?